Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Emir Tufan'la kanalımda yeni bir video atacağız. Arkadaşlar ben Galatasaray'ım, o Fenerbahçe. Nasılsın Emir? Arkadaşlar bu arada benim bir doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun, alırım. Nasılsın Emir?
A warm welcome on what is a perfect day to watch football.
İyiyim Emre, sen nasılsın?
Ben de arkadaşlar bu arada spiker var.
Guy Mowbray with you for commentary. Delighted to be joined by Sue Smith.
O yüzden çok sesimiz bizim sesimiz çok duyulmayabilir çünkü spiker var arkadaşlar.
And everything is set up nicely to give us a really good match. It's Fenerbahce and they face Galatasaray.
Bu benim kadrom arkadaşlar.
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
Emir'inkini de görmüşsünüzdür.
It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and
Arkadaşlar bu arada Emir'i 3 gün içinde 30 abone yapmanız lazım.
Evet arkadaşlar
hopefully we won't be disappointed.
Emir eğer her gün bir video atarsa onu 30 abone 3 gün sonra rahatça yapabileceğinizi düşünüyorum.
28 abone.
Working hard to win the ball back.
Şimdi Van Dijk. Arkadaşlar benim sesim duyulmayabilir.
Victor Osimhen. Fred.
Osimhen. Osimhen verdi pasını Fred'e.
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
Fred verdi Osimhen'e. Arkadaşlar o Fener, ben Galatasaray, o da zorluyor bu arada.
Takes it on. Well, that was seen all the way, and the save is made.
Müthiş bir şut Osimhen'den. Şimdi Alexander Arnold orta, Osimhen vuramadı. En-Nesyri ile Emir Tufan çıkıyor, müdahale. Dzeko ile çıkıyor, yine müdahale. Şimdi Gvardiol, Emir'in yeni transferi arkadaşlar.
Read the pass well and cuts it out.
Benim de Talisca yeni transferim Galatasaraylı olmama rağmen.
And he's got that one away.
Taç Galatasaray'ın arkadaşlar. Alexander Arnold birazcık bu arada savunmada anlaşmazlık ama Fred En-Nesyri kaptı.
Aridane. Perfectly anticipated. Really well won.
Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri kaleci Lucas Perri.
And that's nice and easy for the goalkeeper.
Verdi Alexander Arnold'a.
Trent Alexander-Arnold.
Galatasaray gol arıyor.
And there's the whistle as the ref gives a free kick.
Faul dedi maçın hakemi. Emir Tufan çok etkili bir yerden. Çok da değil ama etkili bir... Uy!
And that one goes out and away.
Savunmamız kafayla çıkardı. Fred kaleci ama faul.
Well, that's as easy as the whistle goes for a free kick. And this could be really promising.
Bir faul daha var arkadaşlar. Şimdi Emir Tufan topun başında. Vurdu ve nefis bir gol.
Oh, yes! That couldn't have been executed any better. A
Pereira.
Andres Pereira.
magnificent goal.
Yeni transferi. Müthiş bir frikik goller. Arkadaşlar Emir Tufan önde.
And the game restarts with the score 1-0.
O Fenerbahçe, ben de Galatasaray dediğim gibi. 1-0 öndesin Emir, ne düşünüyorsun?
İyi attım golü.
Got them on the back foot here.
Bence de.
But able to deal with the danger
Ama çok iyi attı arkadaşlar.
Peş peşe 2 serbest vuruş kazandım.
decisively. Well defended.
Birini attım, diğerini atamadım.
Tebrik ediyorum arkadaşlar Emir Tufan'ı.
Tadic.
Full defans kafayla ne çıkardı?
Tadic.
Aynen. Aridane.
1-0 önde Fenerbahçe.
Oh, that's been won really smartly.
Yine Pereira bu sefer Adriano. Alexander Arnold.
Bellingham.
Bellingham verdi pasını.
Anderson Talisca.
Anderson Talisca. Talisca.
Making good progress here.
Talisca. Talisca gitti. Talisca çekti. Talisca kaleci.
Oh, they're still going here.
En-Nesyri. Yine kaleci, inanılmaz.
It's a corner and the opportunity to create an equaliser.
Değişiklik yapıyordum, görmedim pek ama. Arkadaşlar kaleci müthiş çıkardı.
Şimdi orta.
Should have done better with clearing.
OSİMHEN vuramadı. Talisca olmadı.
A chance.
Bir vuruş daha olmadı.
But that's offside, the timing a little bit out.
OSİMHEN dışarı hem de offside.
It doesn't give him time to get back on side before playing the ball through.
Ve ilk yarı sona eriyor galiba.
İlk yarı sona eriyor, evet. Şöyle
Ve maç ilk
And that's going to
arkadaşlar
yarı bitti.
be it for the first 45 minutes.
değişiklik yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben yaptım değişikliklerimin ikisini. Bir tane hakkım kaldı. Burada da keşke gerçek hayattaki gibi 5 hakkımız olsaydı.
Evet arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Emir'in mükemmel bir golü var ilk yarıda.
So away we go then for the second half.
Pereira ile yeni transferi. Şimdi Cole Palmer verdi Haaland'a.
Haaland. This has to be.
Haaland.
Oh, it's still in there.
Haaland kaleci devleşti.
And the pass is incomplete. Nicely won. Oh, it was a pretty good effort.
Palmer nefis bir şut ama dışarıya.
Oh, I thought that was going to be the equaliser there. It wasn't far away. Not a bad attempt, that guy.
Alexander Arnold.
Not so much given away as cleverly won.
Kalulu. Fred. Haaland. Capdevila.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko verdi En-Nesyri'ye.
Youssef En-Nesyri.
Müdahale Fred.
That's been cleared away.
En-Nesyri verdi. Szymanski. Szymanski Fred. Şimdi Kalulu. Daniel Neves.
Neres.
Verdi Haaland'a.
Haaland.
Haaland.
A really good interception to take the ball.
Haaland. Top Fenerbahçe'de, ardından Galatasaray'da. Şimdi Haaland yine müthiş bir müdahale. Pereira.
Dzeko.
Dzeko.
Tadic.
Tadic kaptırdı.
And he's been cut out.
Ama Tadic'in kaptırdığı adam da kaptırdı.
There's the turnover. There's a decent attack building now. But it will now be tidied up and cleared away.
Dzeko da kaptırdı. Şimdi Florian Wirtz Haaland da kaptırdı.
The defence does its work.
İleriye doğru top Lucas Pereira için. Rahat bir top.
Fred.
Fred, Florian Wirtz, Haaland, David Neves, David Neves, Haaland'a.
Florian Wirtz. David Neres. Haaland. Opportunity here.
Erling Haaland yine kaleci devleşiyor.
Still problems for them here.
Kaleci bugün adeta kalesinde gol şansına izin yok adeta.
Well, they've worked so hard to be in front here, and that's been recognised by the supporters.
Şans bile vermiyor.
They just need to hold on now. There's not long left.
Tadic.
Topu aldı Emir Tufan. Yani Fenerbahçe.
Edin Dzeko.
Dzeko. Bu arada top kaybı Galatasaray'da En-Nesyri.
Well read to gain possession.
Müdahale Wirtz. Bellingham.
Neres. Can he finish?
Haaland. Haaland kaleci yine devleşti.
And there's still some interest here. Oh, it's in! Back from the brink with a timely equaliser.
Haaland. Dakika 90. Kaleci bu sefer devleşemedi.
As the replay shows, the goalkeeper does everything he can.
Haaland'la 1-1'i buluyorum.
He's a bit unfortunate.
And the referee blows for full time.
1-1'i buldu Emir Çınar Karaca. Yani ben, yani Galatasaray. Ben Galatasaray'ım, o Fenerbahçe dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi başka bir maç yapacağız. Ne düşünüyorsun Emir? Biraz da sen konuş.
<sighs> Vallahi çok heyecanlı pozisyonlar vardı. Kaleci devleşti benim. Hadi at istek.
O 9 seviye mi oldu? Arkadaşlar Emir 9 seviye olmuş. Bir kere karşı atak oynayamıyor. Şimdi bir kere istek attım. Bakalım 9 seviyeyle oynayabiliyor mu? Ben oynayabiliyordum arkadaşlar. Yok, oynayamıyor yine.
Hadi oğlum teke tek at.
O yüzden arkadaşlar ben de TT yani teke tek atıyorum. Arkadaşlar bu arada beni abone yaparsanız daha çok video gelir. Emir hadi maç başlayana kadar sen konuş. Ben çok konuştum.
Oğlum spikerden çok konuştu arkadaşlar Emir Çınar. Maç başlıyor hadi.
A warm welcome on what is a perfect day to watch football. My name's Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and everything is set up nicely to give us a really good
Şimdi arkadaşlar bu benim kadrom. Gördüğünüz gibi. Bu
Bu da benim
match.
da
It's
kadrom.
Emir Tufan'ın kadrosu.
Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Gol attığı isim de şu Mo 102'lik.
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it? The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and out all of that noise.
Ama Haaland en sonunda bir karşılık verdi. Ve OSİMHEN başladı. Talisca. Emir birbirimizin böyle güzel gollerine uy falan diyelim, tamam mı?
Tamam.
Well, a bit of a clumsy
Evet arkadaşlar.
Hocam vur ya.
challenge, and the ref blows for a free kick.
Tamam mı?
Aha.
Arkadaşlar free kick kullanacağım. Şöyle bir şey yapayım dedim arkadaşlar.
Fred.
Oo, En-Nesyri gerçekten güzel bir müdahale etti arkadaşlar. Top Van Dijk'ta. Van Dijk. Bellingham arkadaşlar.
Jude Bellingham. Anderson Talisca.
Talisca.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Arnold burada dışarıya.
Range here, asking quite a lot to score from there, and that's missed by quite a bit.
Etkili bir şut Arnold'dan.
Oh, no, what's he doing there?
<clears throat> Lucas Perri.
That's an opportunity wasted. It's got to be a perfect shot to beat the goalkeeper, and that wasn't.
Arnold kaptırdı top. Şimdi Yusuf En-Nesyri kaptırdı ama tekrardan top onda.
And the defence tidies up nicely.
En-Nesyri ortası müdahale. Bellingham müdahale. Talisca savunma. Gvardiol uzaklaştırdı ileriye doğru.
Edin Dzeko.
<clears throat> Dzeko, Alexander Arnold, tekrardan Dzeko, Andre.
And possession given away.
Forma alır canım.
Andreas Pereira.
Canım teyze bana ya forma alır ya krampon.
Dzeko. The chance to get something going here.
Ya da
But that's where any chance of anything developing disappears. Florian Wirtz.
forma alır.
Anderson Talisca. Osimhen.
Ya forma alır bana.
And the game stops with the award of a free kick. And it's cleared away off the line.
Benim defans da senin kafayla çıkardı.
Arkadaşlar onunki de kafayla çıkardı.
Pierre Kalulu.
Kalulu.
Van Dijk.
Talisca aldı arkadaşlar.
Anderson Talisca.
Kaptırdı arkadaşlar şimdi Gvardiol.
Neyse ben o yemem.
Salah.
Arkadaşlar birbirimizin güzel gollerine uy diyeceğiz.
Dzeko.
Hatta ben Emir'in frikik golüne uy dedim.
Youssef En-Nesyri. Found nicely and in.
Şimdi En-Nesyri Fenerbahçe çıkıyor Muhammed Salah'la. Salah çevirdi. Şut
Aa!
And maybe not the best idea to go for the blast.
dışarıya Fred. Müthiş bir şut.
Be.
<clears throat>
Accuracy sacrificed for power.
Dur ben değişikliklerimi yapacağım arkadaşlar.
Ben de.
Trent Alexander-Arnold.
Arkadaşlar ben Osimhen'i çıkarmayacağım. Hep çıkarıyorum.
Onto Bellingham.
Bu sefer değişikliğim böyle ve böyle ve son olarak
And that's going to be it for the first 45 minutes.
Tamam bunu son.
bayağıdır almıyorum. Hadi Osimhen çıkartayım. Osimhen'in yerine de Edin Dzeko bayağıdır almıyorum <clears throat> oyuna.
Van Dijk zıplıyor.
Ve ikinci yarıya Fenerbahçe <clears throat> başladı.
And the game restarts.
Talisca kaptırdı. Tadic verdi pasını Gvardiol.
Gvardiol
Fenerbahçe gol arıyor.
making good progress here.
Gvardiol çevirdi Andre.
Good defending to end a decent-looking attack.
Emir senin hangi şehirde oturduğunu biliyorlar mı?
Victor Osimhen.
Biliyorlar evet.
Söyledin mi?
Oğlum ben de ta ne zamanki videolarımda hep söylüyorum.
Osimhen.
Evet arkadaşlar Refahiye'deyiz ve Talisca.
Anderson Talisca to put them ahead.
Oğlum Refahiye'yi çok
Talisca olmadı.
He tried to put the hammer down on that one.
bilen yok ki Erzincan'da.
Yani arkadaşlar Erzincan'ın ilçesi araştırın Refahiye.
The result wasn't pretty.
Ama biz kısacası Erzincan diyelim.
Van Dijk. Just a little out with the pass.
Ah be.
It's gone out for a throw.
Alexander Arnold, Bellingham, Talisca.
Bellingham. Anderson Talisca in the right position to cut out the pass.
Talisca kaptırdı Guardiola ama tekrardan kaptı. Talisca!
Maybe an opportunity to get their noses in front with this corner.
Kaleci mükemmel bir kurtarış yaptı. Alexander Arnold orta.
Danger averted for now.
Kritik dakikalar maçta. Talisca vurdu savunmada Dzeko.
Szymanski. Fred.
Szymanski.
Şimeski diyor.
Spiker Szymanski dedi. Fred.
Fred yardırıyor Fred.
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
Fred. Yağdırıyor Fred. Çevirdi.
Opportunity here. And that's a great bit of goalkeeping.
Kaleci Lucas Perri.
That's what he's there for.
Szymanski vuramadı.
Devleşti. Oğlum Szymanski değil. Szymanski.
Oğlum neyse.
A short corner taken here.
Ben vermedim ki. Neyse.
Szymanski.
Switched on and ready to intercept there.
Bellingham.
Oğlum ne oluyor ya?
Talisca'yı ittirdiler ama Talisca vücut çalımı gibi bir şey atmış oldu. Anderson Talisca kaleciye de çalımını attı Talisca.
On the attack, could we see late drama here?
Hayır.
Talisca.
Can he finish?
Bir gol olmasın.
Oh, deflected behind.
Talisca son anda müdahale.
That'll be a corner.
Van Dijk mı?
Evet.
Talisca son anda müdahale. Bir ortada kaleci.
That's a nice, easy catch from a disappointing corner kick.
İnanılmaz Van Dijk. Hayati Van Dijk.
Aridane.
Szymański koşuyor. Fred daha yakın.
Ah be, ah be.
Pas ver. Heh.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aridane.
Aridane.
Oğlum o ne lan?
Abi ne yapıyorsun Emir ya?
He's in here.
Szymański. Szymański kaleci.
Kept out, but for how long? And there goes the final
Ya.
Ve maç 0-0.
whistle. It's all over.
Oğlum Van Dijk ne müdahale yaptı lan.
Diğer maçta 1-1 bitmişti. Ama arkadaşlar Talisca ne yaptı öyle? Vücut çalımını attı. Kaleciye çalım attı. Emir'in bir tane daha stoperine, bir tane daha stoperini çalımını attı. Tam vuruyor Van Dijk. Yani çok üzülür insan, çok.
Wow. Oğlum orada kaymaktan başka çarem yoktu ki, yetişemedim. Baktım vuracak, kaydım. Yukarıdan vursan gol olabilirdi ama kaleci kaleye yetişirdi belki. Hadi bakalım, maçlar çok heyecanlı geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya, Talisca inanılmazdı.
Szymański ile son dakika. Oğlum Szymański orada ne koştu lan?
Hello, and thanks for joining us on a lovely day for a game. I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and we should have a cracking contest here.
Arkadaşlar sıradaki maça geçiyoruz.
It's Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Lan FIFA'dan çıktım yanlışlıkla.
Well, thanks, guys.
Ha neyse geri geldim.
Great to be here. I think it's going to be a really good game today. Both teams will be well up for it, so
Hadi bakalım.
Ve maç başladı.
hopefully we're in for a treat.
Osimhen başladı. Fred. Dzeko geldi. Florian Wirtz uzaklaştırdı. Osimhen, Ayıboğan.
Fred. Edin Dzeko.
Top Van Dijk'ta.
Fred.
Fred.
Now Osimhen.
Osimhen, dediğimiz gibi birbirimizin güzel gollerinde uy diyeceğiz. Ben Emir'in free kick golünde mesela arkadaşlar uy diye bağırdım.
Dzeko.
Duyanlar vardır.
Youssef En-Nesyri.
Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen kaleci açılmıştı, vurdu.
Save, but not clear.
Keşke vurmasaydı.
And the defence tidies up nicely.
Röveşatayla Bizim defanslar.
Ulan.
Dzeko.
Dzeko müdahale. Osimhen için.
The pass is
Bu arada
Ve
incomplete.
faul var dedi maçın hakemi.
Nicely won. And that's a foul and a free kick.
bizim dedi.
Kaleci hemen ay adam hemen kullandı.
Fred.
Dzeko bu arada indirdi, müdahale.
And away it goes.
Osimhen mi?
Capdevila yetişti ona.
Evet, tecrübeli stoper Capdevila. En-Nesyri müthiş indirdi.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko vuramadı.
En-Nesyri miydi? Evet, En-Nesyri'ymiş.
Youssef En-Nesyri.
Salah.
They're allowing space and he's finding it.
Muhammed Salah. Attı çalım Salah.
Now to deliver a good ball in.
Geçti, vuramadı Bellingham.
Oğlum vursa goldü ya.
Wirtz, Osimhen.
Nesta recovering possession.
Faul var dedi maçın
Faul.
Game brought to a halt.
hakemi.
A free kick given for that.
Kullan faulünü.
Fred.
Faul yine. Dışarıda faul yazdı.
Well, from so far out, it didn't appear to be the best option.
Ha, vermedi faul.
Close, though.
Güzel.
Well, he surprised everyone, including me. It's a decent effort, you've got to say.
Şöyle hemencik başlayalım. Biz işimizi garantiye alırız.
O top çıkartmak istemiyorum ya. Hiç uğraşamam taçla maçla.
Pass that results in a throw-in, a little unlucky.
Başka.
Lan ben burada nereye atacağım? Kodumun bu anları. <gasps> Dzeko son anda müdahale.
That is literally a throwaway of possession.
Oha ya. Neyse kornerden atacağım şimdi.
And behind it goes for a corner kick.
Çok iyi.
Orta geldi. Emir'in kornerleri iyidir ama Fred bu sefer.
The defence does its work.
Fred!
And that's more than comfortable for the man in goal. Anderson
Ben
Talisca.
Talisca.
değişikliklerimi yapacağım.
Wirtz ilk yarıda son anlar.
Osimhen now.
Osimhen gidiyor. Victor Osimhen gidiyor. Osimhen.
Osimhen.
Süper.
Osimhen.
Osimhen yürü git lan buradan.
And that'll do it. The end of the first 45 minutes here.
Sonunda ya. Osimhen değişiyor seni. Ya Osimhen'e bak ya. Gol atacak.
And the game restarts with the sides level.
Ben bir tek Palmer'ı aldım.
Ben 3 değişiklik de yaptım.
Florian Wirtz'in yerine.
Ama saymadım.
The ball won at the cost of a throw-in.
Taç. Baksana. Ben değişiklik yaptım bayağı. Orada güzel.
Well, how on earth has that happened? Thrown to the opponent.
Hadi oğlum.
Neyi
Haydi.
Sebastian Szymanski.
düşürdün?
Telefonumu düşürdüm ya.
It's Edin Dzeko now.
Şimdi
Önceki maç videosunda küçük kuzenimiz arkadaşlar.
Palmer. Palmer. Palmer.
Yes.
Müdahale.
Tabii böyle bir şey işte.
En-Nesyri.
En-Nesyri. Fred.
Fred'le kapışıyor.
Fred. Bellingham.
Victor Osimhen.
Yes sir, hadi.
Osimhen.
Oğlum süper lan. Hadi.
Youssef En-Nesyri.
Hadi Fred. Oo hocam omuz ya.
Eve gidince izle ha o Talisca'yı Malişka'yı.
Perfectly anticipated.
Ne alaka oğlum?
Really well won.
Hayır, o önemli fırsatı hani.
Anderson Talisca.
OSİMHEN yine müdahale Lucas
A chance to get something going here.
Yes.
Perrin.
Over the touchline for a throw.
Abi.
Arkadaşlar birinci maçımız 1-1 berabere bitti.
Bellingham.
İkinci 0-0, üçüncüdeyiz.
And it's been cut out. There's the turnover.
Üçüncü de bilmiyoruz. Bence 0-0 bitecek.
En-Nesyri, En-Nesyri, buna da kritik bir müdahale.
And away. They've got it clear.
Abi bak bizim müdahalelerimiz süper.
Kadıoğlu.
Öyle şöyle.
Dusan Tadic.
Tadic.
It's Edin Dzeko now.
Oha hocam nasıl faul değil, arkadan girdi.
Orada bir şey yok.
Victor Osimhen.
Ve Talisca,
Anderson Talisca.
Yine mi aynı durum?
Talisca, Talisca.
Can he finish? And the keeper
Yok güzel.
Oha, bu sefer kaleci aldı.
gets everything right there.
Oğlum çok kötü kritik lan, dakika 80 olmuş.
Well, just listen to the atmosphere in here. It's certainly cranked up a notch or two over the last 5 minutes or so. And you just think they're going to get one
Aha Tadic oradan koşar.
Tadic tehlike arkadaşlar bu arada.
more big chance before the final whistle.
Tadic.
Tadic.
Van Dijk'ı çalım attı.
This could be it. It's in, and it might well be the winning goal.
Lan Yusuf En-Nesyri.
Well, here we can see it again, and he probably won't get an easier finish than that.
Son dakika attı 90'asını.
But there was never any doubt that he put that one away.
Arkadaşlar valla
Çok uzun bir cümle oldu.
Well, underway again. Is there to be one more twist to the tale?
sustum ya valla arkadaşlar.
Ne?
Anderson Talisca.
Neyse.
Really good interception to take the ball.
Yeneceğim.
So that will do it.
Bir şey söyleyeceğim.
A disappointing result, whichever way you slice it.
Niye benim hatamda bitiriyorsun?
Sue, your thoughts on that performance?
Yeah, it was a real below par performance from them.
Yendim arkadaşlar.
They never really got going today.
Bir maç daha atacak mıyız?
They certainly need to move on quickly and pick up for the next game.
Hı.
Tamam hadi.
Arkadaşlar ilk maçı berabere bitti. İkinci de berabere, üçüncü de yendi. Yenemiyorum bir türlü.
Yoksa bu bir işaret mi şimdiki maçı sen mi yeneceksin? Ben atayım istek, dur.
Yo, ben atarım.
Tamam at. Seni yeneceğim bu sefer yine. Yusuf'la geliyoruz. Deyince kola atacak bence. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizce bu maçı kim yener?
And a warm welcome on what is a fine day for football. Perfect playing conditions. I'm Guy Mowbray, and Sue Smith is alongside me for commentary.
Emir'in kadro böyle. En yüksek oyuncusu 102'lik Arda ve benim en yüksek oyuncum 102 Andres Pereira.
And hopefully we've got some goals and drama on the way. It's Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
Ve maçımız başlıyor arkadaşlar.
It's important they get off to a good start, play their way into the game, confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
Hadi Emir başla.
Talisca.
Hadi bak.
Anderson Talisca.
Pushing forward now to make the right choice.
Talisca. Talisca müdahale.
And that's where it ends.
Fred. Hadi Fred. Fred En-Nesyri. Hayır ya. Hayır ya.
Dediğim gibi arkadaşlar her maç maçı diyorum.
Fred.
Birbirimizin güzel gollerine uy muy diyeceğiz arkadaşlar.
Youssef En-Nesyri. Danger averted for now.
O top Alexander Arnold'da.
Nicely weighted crossfield ball.
Alexander Arnold, nefis pas Fred, Osimhen, Florian Wirtz.
Could be something happening for them now.
Hayır ya.
To take the lead.
Yes!
Talisca savunmadan döndü.
Gol.
Youssef En-Nesyri.
Dzeko.
Pereira. He's in here.
Offside, offside.
Offside, offside, offside.
Oh, that's an incredible
Dışarı zaten.
Yoksa dışarı zaten.
waste of a really, really good chance.
Offside olmasa vurmayacaktım.
He's offside, so it wouldn't have stood anyway, but you've got to be hitting the target from there, though.
Offside olmasa vurmazdım arkadaşlar.
Well read to gain possession. Fred. Wirtz. This is Fred.
Hadi oğlum.
This one's Talisca.
Faul.
Oh, he didn't get that right. There could be punishment coming. And it is a booking.
Arkadaşlar.
Good decision from the ref. He'll have to be careful now.
Arnold'a kullandırıyor oyun.
Well, the goalkeeper got his positioning right and read that nicely.
Ve kucağına vurdu.
Güzeldir.
Van Dijk.
Haydi oğlum.
Unable to retain possession.
Sahra çık Sahra.
Ben değişikliğe yapayım
Anderson Talisca.
Talisca.
bir tane. Tamam arkadaşlar.
All one back pretty easily there.
Osimhen verdi Florian Wirtz'e savunma arkasına.
Wirtz, just where he wants to be.
Wirtz ve top ağlarda.
There it is.
Ah be.
That's the breakthrough, and fully deserved, you have to
Hele şükür arkadaşlar.
Tamam bitti.
say.
1-0 öndeyim Florian Wirtz'le.
Well, here's the replay, and probably one of the simpler finishes you'll see this week.
Tamam.
From that sort of range, there was never really any doubt that he'd put it away.
Arkadaşlar iyi bir gol olmadığı için uy demedik demeyelim. En-Nesyri'ye de demedik çünkü ikisi de kale önü.
Taç mı faul mü?
<clears throat>
Faul. Peki faul faul.
Ya abi o işte bir şey olmaz ya. Aha ben ne dedim?
And the pass is incomplete.
En-Nesyri yapacağım.
Nicely won.
Abi ben kaleciye oynayacağım. Risk almayacağım. Uy. Dedik olmadı. Uzaklaştım.
Switched on and ready to intercept there.
Yok.
And that's going to be it for the first 45 minutes.
İlk yarıda.
Tamam.
Konuş ikinci yarı başladı.
Arkadaşlar. Şimdi başlayacak ikinci yarı. Hadi başlıyorum.
And there's the restart.
Dzeko.
Off we go again.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pere. Fred.
Bismillahirrahmanirrahim. Tadic sarı kartlı olmasına rağmen çıkarmadım Tadic'i.
Bellingham. Gvardiol. Tadic.
Tadic.
Dušan Tadic.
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 Sen bu işi biliyorsun yoksun bu.
Tadic. Tadic.
Ah be.
Van Dijk.
And away it goes.
Neyse taç.
Ben takımı hata çıkardım.
Tamam 25 dakikalık video oldu lan.
Read the pass well and cuts it out.
Bu videomuz son zaten arkadaşlar.
En-Nesyri.
Ay bu maçımız işte arkadaşlar.
Ne oldu? Ha, anlamışım güzel. Ekran donduğu için göremiyorum bazen arkadaşlar.
Youssef En-Nesyri.
1-0 öndeyim hala arkadaşlar.
Wirtz. A turnaround in possession.
Yes. Hadi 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 hadi.
Excellent positioning.
O top out'a çıktı. Kaleci al ne olur al. Ya kaleci al ya.
That's crossed the line. Goal kick.
Üf, out ise top.
Trent Alexander-Arnold.
Hadi oğlum. Güzel.
Dzeko.
Oy Dzeko, Dzeko hadi lan. Oğlum Dzeko.
An attack of genuine...
Dzeko sen kaç yaşındasın?
Surely the equaliser.
Neden bu kadar mücadele ediyorsun?
And it's a decent stop by the goalkeeper.
39 yaşında.
Mertens de ona bakılırsa 40 yaşında.
37 demek istedim. 38 mi ne işte öyle bir şey.
Tam aralarında bir yaş var yani. Öyle büyük oluyorsa Emir ben de o zaman senden daha büyüğüm diyelim.
Victor Osimhen. Now with Fred.
Yani bir yaştan bir şey olmaz.
Ama oğlum yaşlı onlar. İkisi de yaşlı. Genciz.
Saved but not cleared. It's a little wild.
Ya Wirtz ya.
I'm sure he can hit them better than that.
Bir gol attın diye sen de havalanma.
Well, it's the right idea. It's just completely
Sanki şeyden gol hayır.
O 1-0 mı?
the wrong execution. The body position is all
Evet.
Lan ben
wrong, and that's
Attım ya.
0-0 zannediyordum.
well off target.
Wirtz'le attım ya ben.
Eyvah. Çok kötü sıkıntıdaymışız da haberim yokmuş ya.
Osimhen. No danger there. That's easy for the goalkeeper.
Ben 0-0 rahat rahat oynuyorum sanıyorum. Valverde ne yapıyorsun hacı ya?
Well, the home fans are certainly getting behind their team, aren't they?
Geber.
What a chance!
2'yi yedik mi?
Goalkeeper more than ready for it.
Ya abi 96 4 verdi.
So it's a corner, and it might be the moment to win the game once and for all.
5-6 verse belki ben atacağım.
And the defence tidies up nicely.
Hadi oğlum.
Çok korkuyorum.
And a real sense of urgency here. Could they equalise from this?
<laughs>
Nesri hadi atarsın En-Nesyri.
Great chance here. Oh, what a tackle. And still the chance might come.
Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya.
But it's in at the second time of asking. Where was this defence?
Hayır ya, yeter ya.
That is inexcusable.
Valverde. Yok yok başladılar.
Ya yok ya.
Replay, this is really good initial save.
Ya hayır ya.
You've got to feel sorry for him that the ball falls to an
Valverde.
Hayır ya.
opponent. I'm not sure he could have done much more, to be honest.
And that will do it. The full-time whistle.
Yeter abi ya. Son bir maç daha atak.
Ay oğlum video yarım saat oldu. Kim izler?
Görüşürüz arkadaşlar.